Akgezenler takımı ile birlikteyiz. Bu akşam çok farklı bir galibiyet geldi. Kaptan Zafer, ilk başta sana söz hakkı tanımak istiyorum. Ee, maç hakkındaki yorumların neler olacak?
Öncelikle herkesin ayağına sağlık. Rakip takımı. Güzel bir maç oldu. Rakibin ilk maçıydı. Onlara da başarılar diliyorum. Güzel centilmence bir maç geçti. Gol, güzel gol attık. Bayağı da gol attık. Herkesin ayağına sağlık. Tebrikler.
Teşekkür ediyorum. Mert, gerçekten klas dokunuşlara imza attın bu akşam. Öncelikle seni tebrik ediyorum. Sözü sana bırakıyorum.
Takımımı tebrik ediyorum. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Çok centilmence bir maç oldu. Biz zaten oynadıkça daha da iyi olacağımızı düşünüyoruz. Yeni bir oluşum içindeyiz. İnşallah önümüzdeki günlerde galibiyet almaya devam ederiz. Herkese başarılar.
Röportajımızda son olarak bir yorum yapmak isteyen oyuncumuz var mı?
<laughs> İstemiyorum.
Yasin, ilk yarıda söylemlerimizden sonra ikinci yarıda gol bulma şansına eriştin.
Evet.
Yorumlar senin.
İlk yarıda rakip takıma pek fazla gol fırsatı yakaladım ama atmadım. Ya atım, atamadım bahsizim. İkinci yarıda Mert'in e, verdiği güzel asistle birlikte güzel bir gol attım. Herkesin ayağına sağlık. Rakip takım da inşallah kendini bu şekilde geliştirmeye devam eder.
Sizlere teşekkür ediyorum. İlerleyen maçlarınızda başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.